E bu işler böyle Şerruh Beyciğim. Yani bir hayat kadınıyla evlenip büyük bir sevap işleyerek cennete gidebilirsiniz.
Ha, böyle bir imkan olması çok güzel bence.
Ben geldim.
Aa, ne o Ruhsar'cığım? Bugün çok çabuk gidip geldin.
Ne yapayım? Mazhar işe geç kalıyorum diye fırlayıp gitti. Ben de geri döndüm.
Aman Allah'ım! Aman Allah'ım, olamaz!
Ne oldu? Ne, ne olamaz gözüm abla?
Gözlerime inanamıyorum Ruhsar'cığım. Kıyamet, kıyamet günü gelmiş çatmış.
Kıyamet mi dedin? Nasıl yani?
Kıyamet canım, basbayağı kıyamet. Yani dünyanın yok oluşu. Fani tarafın artık sona erişi. Ah, ah, yarın kıyamet kopacak. Aman!
Ne yani? Yarın fani taraftaki herkes buraya mı gelecek?
Evet, yani artık Saadettinciğime kavuşacağım.
O halde desene ben de Mazhar'la burada sonsuza dek kavuşmuş olacağım.
Evet canım, sen de Mazhar'a kavuşacaksın.
Eğer Mazhar Bey'in günahı yoksa tabii. <laughs>
Evet, Şerruh doğru söylüyor. Eğer Mazhar'ın günahı yoksa cennete girecektir.
E, Mazhar'ın bir günahı yoktur herhalde. Yani benim bildiğim kadarıyla yok.
Dur istersen şu bilgisayara bakıp kesin olarak öğrenelim bunu. Aa, dur bakayım, dur bakayım. Mazhar'ın günahlarının listesi hiç de öyle boş değil vallahi.
Ciddi misin gözüm abla? E, yanlışlıkla başka bir isme bakıyor olmayasın.
Hayır canım, senin kocanın ismi Mazhar Mahmutoğlu değil mi kızım?
Evet ama belki isim benzerliği olabilir.
Aa, o halde işlediği günahlara görüntülü bir şekilde bakalım hayatım. Hı. Mazhar yakın bir zamanda yetim hakkı yemiş. İsmi yetim hakkı olan bir inek kesilip lokantaya satılmış. Ve Mazhar lokantada yetim hakkıyı iştahla bir güzel yemiş. İşte burada Mazhar'ın yetim hakkı yerkenki görüntüsünü görüyoruz. Ee, bakalım diğer günahlara geçelim. Heh, Mazhar yine bir tarihte karşıdan karşıya geçerken hemen yanındaki üst geçidi kullanmayarak yerine caddeden geçmiş. Yani hayatını riske atmış. Bu da bir günah, hem de büyük bir günah sayılıyor. Mazhar'ın günahları bu kadar da kalmıyor. Mazhar sayısız kereler deodorant kullanarak ozon tabakasının yırtılmasına katkıda bulunmuş ve ekolojik bir günah işlemiştir. Aha, dur bakalım, Mazhar'ın günahları Brezilya dizisi gibi devam ediyor. Dur bakayım dur. Mazhar bir tarihte de asansöre bak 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 bak. Dört kişiden fazla binmiş. Halbuki yasak. Yasak olmasına rağmen son anda koşturarak bak beşinci olarak binmiş. Mazhar böyle yaparak asansördeki insanların hayatını da tehlikeye atmış oluyor Ruhsar'cığım.
Bak, bak işte bak. Mazhar'ın bir günahı daha. Bak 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 bak. Tarihler on üç Ekim'i gösterirken Mazhar arabasıyla işe gidiyor. Görüyorsun değil mi? Bak, bak Allah kırmızı ışıkta durmuyor ve trafikte ciddi bir tehlike oluşturuyor. Bak insanların hayatıyla nasıl ciddi ciddi oynuyor. Gördüğün gibi Mazhar'ın günahları bayağı çokmuş Ruhsar'cığım.
E peki şimdi ne olacak?
Vallahi şimdiyi bilmem ama Mazhar kıyametten sonra maalesef cennete giremeyecek.
Yani Mazhar'la ayrı dünyaların insanları mı olacağız?
E maalesef canım, ayrı dünyaların ruhları olacaksınız.
Evde kaldım. Evde kaldım. Ay, resmen evde kaldım. Ne olacak? Salak Müfit abimle bir türlü konuşamadı ki. Çünkü salak. Ay, benim yaşıtlarım şimdi kim bilir kaçıncı.
Ay. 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 Ay öldüm. Ay. Ay. Canım çıktı yorgunluktan, yani canım çıktı. Ay ayaklarıma kara sular indi.
Ne oldu Menkıbe Hanım? Abime uygun bir gelin adayı bulabildiniz mi?
Aman uygunundan vazgeçtim. Uygun olmayanı bile yok. Sabahın altısından beri gezmediğim, dolaşmadığım yer kalmadı. Ama abine uygun evlenecek bir tek kız bile yok artık. Yok, yok, yok.
Diyorsun. Görüyorsun işte anne, evrendeki bütün kızlar evlendi. Bir kişi hariç. Ben!
Ay kes sesini. Zaten sinirlerim tepemde. Allah Allah, insanlar beni sokaklarda gösterip gösterip bak işte evlenemeyen adamın annesi bu, ha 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 hay diye alay ediyorlar. Haberin var mı senin?
Yok. E peki nereden kız bulmayı düşünüyorsun anne?
Ay ne bileyim, bilmiyorum. Kız Kulesi'ne mi gitsem, ne yapsam acaba? Yani ne de olsa adı Kız Kulesi. Belki orada böyle evlenecek kız bulunur.
Tabii.
Of, of! Mazhar'ın günahlarının silinmesinin bir yolu yok mu acaba? Ay dur Ruhsar, ben şu kitaba bir bakayım canım. Belki bir şeyler bulabiliriz. Evet, günahların çabuk silinmesi, günahların çabuk affolması. Allah Allah, bulamıyorum. Yok galiba.
Gözüm Hanım, hani şu hayat kadınıyla evlenip günahları af olan adamın işini halletmiş miydiniz?
Tabii ya. Evet, evet, şimdi hatırladım. Ruhsar'cığım, Mazhar'ın günahlarından kurtulmasının bir yolu var.
Nedir bu yol gözüm abla?
Mazhar bir hayat kadınıyla evlenirse bütün günahlarından kurtulabilir.
Ne? Bir hayat kadınıyla mı?
Maalesef Ruhsar'cığım, aslında Mazhar'ın önünde zaman olsa onun günahlarını affedilecek bir şeyler yapılabilir. Ama zaman yok. Yarın kıyamet kopacak. Onun için en kesin ve çabuk çözüm bu.
Anlıyorum gözüm abla. O halde hemen Mazhar'ın bir hayat kadınıyla evlenmesini sağlamalıyım.
Fakat bu arada yarın Mazhar'a kıyametin kopacağını kesinlikle söylememen lazım. Biliyorsun bu çok büyük bir sır.
Tamam tamam söylemem gözüm abla. E, neyse kaybedecek vakit yok. Ben hemen gidiyorum.
Mazhar evlenince ruhsar bana kalacak. <laughs>
Acaba diyorum, gene şu bizim salağı mı götürsek Mazhar'la evlensin diye.
Kimi diyorsun, Reyhan'ı mı? Ay anne bırak şu salağı Allah aşkına. Abim onu istemiyor işte, üsteleme.
Aman sanki başkalarını çok istiyor da.
Diyorsun. Haklısın vallahi.
Zaten Allah evladın iyisini Ruşen amcanlara vermiş. Bak Ruşen amcanın oğlu Sedat'a, annesi mürüvvetini iyice görebilsin diye tam yüz elli kiloluk bir doksan boyunda Mürüvvet adında bir kızla evlenmiş. İşte bu mürüvvet ta iki kilometre uzaktan görülebiliyormuş.
Keşke Sedat benim abim olsaymış. O zaman sıra bana da gelirdi.
Böyle senin gibi bu kadar ayan beyan erkek delisi bir kız daha görmedim. Tövbe tövbe tövbe.
Evet, keşke Mazharcığımın da sizin gibi cadı kız kardeşi ve cadı annesi olmasaymış ama olmuş işte.
Neyse. Yani en moloz kıza bile razıyım. Yeter ki evlensin artık şu çocuk.
Ya demek öyle. Merak etmeyin, size en güzelinden bir gelin adayı gönderiyorum şimdi.
Kim acaba?
Kim o demeden açma.
Kim o? Aa, hoş geldiniz. Buyurun. Ay Allah.
Selam canım, benim adım Dilara.
Hoş geldiniz.
Duyduğuma göre oğlunuza evlenecek bayan arıyormuşsunuz. Yanılıyor muyum acaba?
Ee, şey bil...
E, evet evet arıyoruz.
Evet.
Ve gördüğüm kadarıyla sen de tam oğluma uygun bir kızsın Dilara Hanım kızım.
Tam.
<laughs> Balık atladı zokaya. Şimdi iş en zoruna, yani Mazharcığımın bunu kabul etmesine geldi. Eh, artık bu cadılarla işim bittiğine göre daha fazla da burada durmama gerek yok herhalde.
Ee, anlat bakalım Dilara. Sen ne iş yapıyorsun? Yoksa ev kızı mısın?
Ev kızı da denebilir aslında. Ama pek özel bir ev sayılmaz. Biraz genel gibi.
Anlıyorum Dilara kızım ama insanın geçmişi değil geleceği önemlidir. E, madem sen evlenip bir yuva kurmaya karar verdin, o zaman ben de sana destek olacağım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Seni oğlum Mazhar'la evlendirip beşi bir yerdeler, altısı ayrı yerdeler, yedisi acaba neredeler takacağım. <laughs>
Alo, Müfit, seni hemen kafeye bekliyorum. Ben geliyorsun diyorsam geleceksin. Ben işmiş anlamam. Anladın mı?
Firdevs, Firdevs, Firdevs.
E- efendim anneciğim.
Hadi hadi hazırlan bakalım.
Ee,
Abinin iş yerine gidiyoruz. Dilara'yı abinle tanıştıracağız.
Ay çok güzel. Ama siz gidin anneciğim çünkü benim işlerim var, sonra ben size yetişirim.
Ya e, peki tamam o zaman.
Tamam.
Hadi biz çıkalım Dilara kızım. Hayırlı işler fazla bekletmeye gelmez. <laughs>
Evet, hayırlı işlerin ömrü Bir günlük nüfus sayım memurluğu gibi kısa olur genelde.
Evet öyle olur.
<laughs> E, biz çıkalım hadi.
Hadi.
Gel kızım gel. Bana bak sen de fazla gecikme, tamam mı?
Yok gecikmem anneciğim. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El